Videomuzun ikinci bölümünden herkese merhaba. Birinci bölümde beremizi tamamlamıştık. Şimdi kulak kısmını yapmaya geçebiliriz. Öncelikle bir tane kilit zincir çekiyorum. Bunu zincir olarak saymıyoruz. Sonrasında normal çektiğim zincirlerden bir tık daha gevşek olacak şekilde toplamda otuz tane zincir çekip geliyorum. Zincirlerimi çektim. otuz tane zincirin üzerine otuzuncuya parmağımı şöyle koyuyorum, baş parmağımı. Üzerine üç tane daha zincir çekiyorum. Daha sonra ilmeklerimi sayıyorum. Dördüncü ilmeğe, yani parmağımı, baş parmağımı koyduğum ilmeğe tığımı şu şekilde batırıyorum. Bakın, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bakın tığımda üç tane ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapacağım. Baştaki üç zinciri de ikili trabzan olarak kabul ediyoruz. Şimdi her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonunda dört tane ilmeğin boş kalana kadar devam ediyorum. Bakın şu şekilde gözüküyor ikili trabzanlarım. Sıra sonunda dört tane boş kalana kadar, yani bu kısma kadar geliyorum hızlıca. Sıra sonunda dört tane ilmeğim boş kaldı gördüğünüz gibi. İpimi tığıma doluyorum. İlmeğime tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırıyorum hepsini. Burada tekli trabzan yapmış oluyoruz bu şekilde. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İpimi ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Hepsini birlikte kaydırarak bir tane trabzan yapmış olduk. Yani tekli trabzan. Şimdi toplamda sıra sonuna kadar dört tane bu şekilde tekli trabzan yapıyorum. Şimdi sıra sonunda gördüğünüz gibi son, yani dördüncü tekli trabzanımızı da yaptık. Sıra sonundaki noktaya toplamda üç tane tekli trabzan yapacağız ve bu şekilde köşeyi döneceğiz. Köşe kısmını oluşturacak. Bir tane yapmıştım, şimdi ikinciyi de yapıyorum. Tekrardan aynı noktaya üçüncüyü de yaparak bu şekilde köşe kısmını oluşturuyorum.
Aynı nokta içerisinde toplamda üç tane tekli trabzanım oldu. Şimdi bakın öndeki üç tane kalan sık iğnelerim, özür dilerim tekli trabzanlarım var ya, onların tam e, karşılıklı gelecek şekilde tekli trabzanlar yapacağım onlara. Şu kısa ipimi de örerken aralara gizleyeceğim. İpimi tığıma doluyorum. Bakın hemen şu gösterdiğim tekli trabzanın dibine tığımla gösterdiğim nokta var ya, oraya tığımı batırıyorum. Aynı ilmeğe yani. Kısa ipimi de tığımın üzerine alarak buraya da bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın şöyle karşılıklı geldi. Bir sonrakine geliyorum. Hemen onun da dip noktasına aynı noktaya tığımı batırıyorum. Ve oraya da bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın bir sonrakinde yine aynı tığımla gösterdiğim dip noktası var ya, battığım nokta. Aynı noktaya tığımı batırarak tekli trabzanımı oluşturuyorum. Şimdi buradan sonra ikili trabzan hep. Yine ikili trabzanlarımın da aynı noktalara batıyorum. İlmeklerin aynı battığım yerlere batarak ikili trabzan oluşturuyorum. Her bir ikili trabzanın karşısına birer tane ikili trabzan yapıyorum karşılıklı gelecek şekilde. Aynı noktalara battığımızda zaten karşılıklı gözüküyor. Şimdi her birine birer tane böyle karşılıklı gelecek şekilde birer tane yapıyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Şöyle ayrıntılı bir şekilde de göstereyim. Bakın köşe kısmı, sık iğne tekli trabzanların olduğu yerler bu şekilde gözüküyor. Gösterdiğim noktaya kadar geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim, her birine karşılıklı gelecek şekilde. Bakın sıra sonunda da bu şekilde karşılıklı oldu. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken üç zincir çekip arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdiğimde altta hemen bakın bir tane böyle noktaya benzeyen yer var. İkili trabzanın tepe noktasındaki ilmek. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bir sonraki noktaya geçiyorum. Yani ilmeğin olduğu noktaya. Yani alttaki her bir ikili trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyoruz bu noktada. Bakın şöyle gözüküyor. Bu şekilde birer tane ikili trabzan yaparak şu sıra, sıra sonundaki şu köşe kısmı var ya, buraya kadar geliyorum. Biz burada üç tane aynı noktaya sık, e, tekli trabzan yapmıştık ya. Buradaki bölüme kadar geliyorum.
Böyle birer tane ikili trabzan yaparak köşe kısmında bakın üç tane tekli trabzan yapmıştık. Şimdi burada ilkine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tepe noktasındaki ilmeğe. İkincisine aynı noktada üç tane tekli trabzan var diye ilkine bir tane ikili trabzan yaptım. İkinci tekli trabzanın tepe noktasına beş tane ikili trabzan yapıyoruz. beş tane yapmamızın sebebi burada bir kıvrılma, bükülme olmasın diye, bu köşe kısmındaki o oval görüntü daha muntazam dursun diye yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Aynı noktaya beş tane yaptıktan sonra buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim. Son bir tane kaldı. Alttaki iki ilmekten tığımı batırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir tane bakın şöyle kulağımızın bir tanesini yaptık. Yaptıktan sonra muhakkak elimle düzeltmeler yapıyorum. El ütüsü yapıyorum yani. Bir zincir çekiyorum. İpimi de yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Tığımdan da ipimi şöyle kaydırıyorum, sıkılıyorum. Fazla kalan ipleri ilmeklerimin arasına bir tığ ya da iğne yardımıyla gizliyorum. Bakın şöyle gizledim. Fazla kalanı da bir makas yardımıyla kestim. Şimdi bu burada gösterdiğim, kulakta gösterdiğim örgü yöntemi var ya, aynısını kullanarak toplamda dört tane yaptım. iki tane gri, iki tane beyaz. Beyaz ipim bir tık daha kalın olduğu için böyle büyük oldu. İp kalınlığı biraz daha kalın olduğu için örünce, ama aynı ölçüde ördüm ikisini de, ama bakın gördüğünüz gibi <laughs> böyle beyaz daha büyük oldu ama birleştireceğiz bakalım. Şimdi beyaz ipimi gri ipimin üzerine koydum. Örgümü, özür dilerim. Şöyle. Şöyle ipimi elime doladım ve bir tane şöyle kilit zincir oluşturdum.
Sonrasında burada beyaz ipimde, beyaz örgümde hemen bakın burada üç tane zincir var. Hemen ilk ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırdım. Gri örgümde de yine ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tekrar şöyle bir daha göstereyim. Bakın şu şekilde ipimi tığıma doluyorum. Beyaz örgümde hemen ilk ikili trabzanın tepe noktasına battım. Gri'de de yine ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırdım. Bakın şu şekilde gözüküyor. İpimi tığıma dolayıp ilmeğimi öne çıkardım. Tığımda iki tane ilmeğim var. İki ilmeğimi kaydırarak buraya bir sık iğne yaptım. İpimi tığıma doluyorum. Bembeyaz hem gri örgümde ikinci ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırdım şu şekilde. Arkada da yine aynı sıradakine tığımı ilmeklerin tepe noktasına batırıyorum. İpimi tığıma ilmeğime dolayıp öne çıkarıyorum. Bakın şöyle <laughs> biraz zor çıkıyor. Çıkardım. Tığımda üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırarak bu şekilde tekli trabzan yapmış oluyoruz. Yalancı sık iğne de deniyor bu tekniğin ismine. Yine bir sonraki hem önde hem arkada aynı sıradaki ilmeklerden tığımı batırarak tekli trabzanlar yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önde ve arkada aynı sıradaki ilmeklerden tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırarak bu şekilde tekli trabzan yapmış oluyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar, sıra sonunda bu köşe kısmı var ya, oval kısım. Bu işlemin aynısını oraya gelene kadar, şu köşe kısmına gelene kadar devam ediyorum. Şöyle birkaç kere daha göstereyim. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi köşe kısmına kadar geldim. Burada hatırlarsanız beş tane aynı nokta içerisine ikili trabzanlar yapmıştık. Şimdi geliyorum ilk ikili trabzanın tepe noktasına da bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Yani tekli trabzan. İkincisine geliyorum. İkincisine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Önde ve arkada her ikisinde de ikinci ikili trabzanların tepe noktasına iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde gözüküyor. Şimdi üçüncü ikili trabzana geliyorum bu köşe kısmına. Ona bir tane yapıyorum. Dördüncüye geliyorum.
Özür dilerim. İkinciye de iki tane yapıyorum. Burada bir karışıklık oldu. Özür diliyorum. İkinciye de iki tane yapıyorum. Üçüncüye geliyorum. Üçüncüye de iki tane yapıyorum. Bakın şöyle ikinciye, üçüncüye ve dördüncüye ikişer tane tekli trabzan yaptım. Şimdi beşinciye batıyorum. Beşinciye de bir tane tekli trabzan yaptım. Buradan sonra her bir ilmeğin üzerine birleştirirken birer tane yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın ikinciye, üçüncüye ve dördüncüye ikişer tane tekli trabzan, diğerlerine birer tane yaptım. Sıra sonuna kadar birer tane yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Bir tane kaldı. Son sıra sonundaki son ilmeklerimi de birleştiriyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. İpimden biraz uzun bırakıyorum bu sefer. Çünkü bunu şapkamıza, yani beremize birleştireceğiz iğneyle. Şöyle tığımla çıkarıyorum. Şimdi diğer kulağa da aynı birleştirme işlemlerini uyguluyorum. Bakın önden ve arkadan bu şekilde gözüküyor. Şimdi bir tanesini birleştirdim. Bunu da birlikte birleştirelim. Fazla fazla ipimden kesmiştim. Onu bir iğneme takıyorum. Sonrasında bakın bu göz kısmı var ya, açıklık olan yer. Buranın parmağımla işaretliyorum. Aynı hizada olmasına önem gösteriyorum. Yukarıdan sayıyorum sıralarımı. Dördüncü sıranın, bakın dördüncü sıranın sonunda bu bitiş nokta var ya, çizgi. Oraya monte edeceğim. Sabitleyeceğim. Yani yukarıdan sayıyorum. Dördüncü ikili trabzanın olduğu nokta. Aşağıdan da hemen o kesik göz yeri var ya, oranın kenarındaki böyle parmağımla yukarı doğru aynı hizada olmasına önem gösteriyorum. Bakın bu noktaya tam şöyle sabitleyeceğim. İlmeklerimle buraya dikiş diker gibi aynı iğnemle dikiş dikeceğim, yani birleştireceğim. Şöyle şu şekilde konumlandırıyorum. Önce buradan dikmek bana biraz ters gel- geldiği için e, yön olarak gri ipimi şu beyaz ipimin üzerinden yürüterek kulağımın diğer ucuna iğne yardımımla böyle dikerek oraya taşıyorum. Başlangıç noktasını, yani diğer taraf yapacağım. Çünkü bana biraz ters geldi diğer taraftan dikmek.
Şöyle bakın, beyaz iplerimin üzerinden yürüttüm. Yine bakın şöyle parmağımla sayıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Dördüncünün sonunda şu kısım. Buradan da böyle parmağımla yukarı doğru aynı hizada olmasına önem gösteriyorum. Şu kısma trabzanların arasına dikiyorum. Şöyle konumlandırdım. Bakın. Bu kısım işte kalacak. Gri ipimin, yani gri e, örgümün üzerinden alacağım iğnelerimi dikerken üst taraftan bakınca beyaz kısımlar gözükmesin diye. Bakın şöyle şöyle kapatıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Bakın bu şekilde birleştirdim. Alttan da böyle gözüküyor. Üstten de beyaz bölüm hiç gözükmüyor. İğnemi içeri alıyorum. Burada da bir iki kere böyle sağlam olsun diye dikiş yapıyorum. Sonrasında fazla ipleri araya gizliyorum. Bir makas yardımıyla da ipimi kesiyorum ve berem tamamlanmış oluyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra. Bu şekilde tamamlandı. Şöyle gözüküyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.